Aleyküm arkadaşlar. Bugün ikiz kuzularımızı anneleriyle birleştireceğiz. Şu an ikiye böldük koyunlarımızı. Her bulduğumuz kuzu, her bulduğumuz çift kuzumuzu böyle annelerinin yanına getireceğiz. Gördüğünüz gibi her birinin sırtında farklı farklı işaretler var. Kiminde kırmızı, mavi, yeşil, kiminde T yazıyor, kiminde E yazıyor, kiminde nokta var. Yani böyle böyle çizgi var. Böyle işaretler iki ağla bölüyoruz. Bulduklarımız böyle kuzularıyla bir arada kalıyor. Gör, şu an gördüğünüz gibi arkadaşımız biri kuzularımızı aldı geldi. Bakın ne harf var Tugay onda? F. Gö- anne, annesinde de F yazılı. Şu an annesine verecek ama koyunlar izdiham yaş. Götür yukarı doğru. Bakın. Her kuzumuzda, her koyunda olan harf aynı zamanda kuzusunda da var. İki kuzusunda da yazıyor. Şöyle daha belli oluyor. Bak annesinde F yazıyor. Kuzularında da F. Ona göre eşleştiriyoruz kuzularımızı. Şu an kuzularımızın olduğu yere gideceğiz. İshal var herhalde. Şu an esas kuzularımızın esas büyük olan ağla gideceğiz. Burası da ikiz tamamen. Gördüğünüz gibi hepsinde farklı farklı işaretler var. Kırmızı boyalılar, siyah boyalılar, kiminin belinde, kiminin boynunda, kiminin kulağında işaretler var. <clears throat> Ailecek, ailecek tamamen bu, bugün biz hemen hemen kırk beş dakika kadar uğraşıyoruz yani her sabah ve akşam. Günde iki kez emziriyoruz kuzularımızı. Bakın üç numaraymış bu koyun. Kuzularında da üç yazıyor ikisinde de. Şu ikisi de var yani, bakın şöyle göstereyim. Mesela bu koyunda dört numara yazıyor. Ama nasıl buluyoruz bu kuzuları? Çok eziyetli. İkiz tamamen kar ama çok eziyetli bir iş arkadaşlar. Kapıp koyursanız emziremiyorlar kuzularını. Biri buluyor tamamen emiyor, diğerine hiçbir şey kalmıyor. Mecbur hepsini çift çift çiftleştirip öyle elimize alıyoruz. Mesela şu an amcama verdiler. İki tane omuzunda siyah var. Bir de kırmızı noktası varmış. Böyle bulup verdiklerini şu an mesela götürüyorlar. Bayağı bir zor iş. Bakın. Kime gidecek? Annesi orada zaten. Bir de koyunlarda annelik içgüdüsü yüksek olduğu için kapış kapış. Bakın böyle iyice emene kadar da iyice tutana kadar beklediğimiz zaman bakın. Tutmazsa kaybediyor kuzusunu. Çünkü kuzular daha küçük. Gördüğünüz gibi Foto- fotoğraf makinamız iyi değil. Döndürüp bir yüzümüzü gösteremiyoruz size ama şu an iş iş zamanı, ne yapalım, aceleye geliyor. Gördüğünüz kuzusunu emziriyor. İkiz işi çok zor ama tamamen karlı. Bir koyunda doğacak. Bir, bir koyunda bir kuzu alacağınızı düşünsene, iki senelik kazancınızı bir yılda alıyorsunuz. Bakın yeni doğan mesela, buna da Ö yazmışız. Gıcı gıcı oy gıcı. <clears throat> İki kuzusunda da Ö harfi var. Ya maksat bellilik olsun. Genelde sırtına yazıyoruz ki karıştırmayalım diye. Çabuk bulalım diye. Şu an size nasıl bulduklarını da göstereceğim. Bakın. Bakın. Böyle bir kargaşanın içerisinde buluyoruz. Hepsinde ayrı ayrı işaretler var. Bak. Şimdi babam orada. Aynı zamanda o babam. Zayıfladı bu ara. <laughs> İlk, ilk, ha. Çift çift. Bak onda ne yazıyormuş? Onda da e, poposunun üzerinde T yazıyor. Siyah harfle T. Siyah, siyah renkle T. Bir kargaşa ama bakın. Gece uyku yok, gündüz dinlenme yok. Bu ara bir kar- kalabalık var. Bilmiyorum sesim geliyor mu ama yeterli kadar da bağırıyorum. Aradığı kuzu bulamadığı için bıraktı. Bakın. Şimdi kızacak babam bana ne, ne oyalanıyorsun gel diye ama bir video çekelim dedik, en azından kaç gündür bir şey paylaşamıyoruz. Heh. Bakın o da öyle. Durun onun anasını birleştirelim. Dur koyun. Nasıl emdin? Oy anası, tek memeyi emiyorsun salak. Bir iki. <laughs> Bakın yakından şey. <laughs> Uyattın iyiyim seni. İki kardeş. Bak A yazıyor. Sol tarafında A yazıyormuş kuzuların. Dur koyun. Şöyle göstereyim. Evet, T'li koyunumuz da geldi. Dur koyun. Oy at. Oy bücürük bücürük bücürük. <clears throat> Kargaşa oluyor. Bir hazımsızlık var. Koyunlar telaşlılar. Aa, e, bulamamış amca. Heh.
Ha burada koyulmamış.
Dur kucu, dur kucu. Daha taze şişek olduğu için çok fazla şey yapamıyor. Şaşırıyor hayvan. İki kuzu olunca acaba başkası, başka kuzulardan da sakınıyor. Dur kucum. Dur kucum emsin kucum dur. Oy.
Çok hevesli ama bu koyunumuz. Kuzu, bir an başkaları gelince huylanıyor, emzirmiyor kuzularını. Bakın emzirirken böyle anne içgüdüsüyle, şefkatiyle kuzuların kuyruğunun altını koklar. Ne yapacağını şaşırıyor, seviyor, sevdiğini gösteriyor. Oy oy oy. İşte anne ne kadar olsa da, ne kadar hayvan da olsa sevdiğini gösteriyor. Kuyruğu bak, kendine doğru yaklaştırmak için ayağını yere sürtüyor. Sarılmak istiyor. Yani insanlar ne yapıyor? Sarılıyor severken. Bunlar da böyle kuyruğunu kokluyor, yalıyor. Oy gıcım bak. Bu daha taze kuzu oldu. Kuzu yeni doğum yaptı. Hemen şaşırıyor. O yüzden önünde duruyorum şu an. Eğriler. Bunda, bu koyunumuz da bir hafta oldu doğum yapalı. Altı numara. Dur koyun. Dur şaşırtma dur. Çok zor. İkiz çok zor ama tamam yani kar. Karlılığı düşünürseniz ikiz ne kadar fazlaysa o kadar hayvancılıkta karınız iyidir. Şimdi üç yüz dört yüzde nispeten biraz başa bela oluyor gibi. Çünkü koyunun iki memesi var. iki meme başı. Ne olacak? Anca iki kuzuyu idare edebilir. üç yüz dört yüz olduğu zaman zayiat veriyoruz. Zayiat verebiliriz kuzuda. Tabii bizim genelde senede birkaç koyunumuz üç yüz kuzluyor. Fakat onu başka koyunlara aldırıyoruz. Yani zayi etmiyoruz ama düşünsene bir yirmi kadar koyununuz üç yüz kuzladı. Kuzuyu ne yapacağız yani, idare edemeyiz. Biberonla emzirdiğimiz zaman iflaf olmuyor, güzel olmuyorlar. Sönük kalıyor, canlanmıyor. Böyle iki kuzusu olduğu zaman koyun hakkıyla büyütmeye çalışıyor. Büyümüş ikiz kuzularımız da var. Şimdi onlardan da birkaç tane göstereceğim. Bakın. Bir kargaşa. Bugün sırf video çekeceğiz diye babamgili yalnız bıraktık ama olsun, şimdi bir en azından bir on on beş dakika olsun dedik. Şu kargaşadan tek tek buluyoruz. Bak kardeşim bir harf yazıyor. Tugay. Ailecek iş, işin içindeyiz demiştim. Birisi amcam, birisi babam. Birisi... Dur. İkiniz bir memeyi ememezsiniz. Biriniz öteki. <laughs> Dur anası dur. Aha çadır karıştı. Dur. Dün eklime aşısını yaptık. Eksima bu ağız gö-, ağız yarası. Kuzu yeni doğanlarda oluyor. Bize birkaç senedir bulaştı. Her yıl oluyor. Ağıllarımızı dezenfekte ediyoruz ama yine de oluyor. O yüzden kuzularımız yaklaşık bu dişlenme dönemi, dişi yeni çıkıyor ya ilk bir hafta. O dönemde muhakkak yapıyoruz aşısını, yoksa hemen çıkıyor. Buna ne yazmış? Getir kuzularını Tugay.
Dur anası dur. İkiniz bir meme emmeyin. Nasıl oldu ki koyunun kafası karıştı? Dur ana dur. Oy oy oy. Süt de yok ya bugün nasıl? Dün çok kıştı. Ha ikisini de buldu. <laughs> Bunlar sıra, sırasını bekliyor. Kız sana daha sıra gelmedi mi? Ağlılar bulmuş. Dörtlüler dörtlüler. Daha kargaşa var. Heyecanlanıyor kuzular. Acele edince de kuzular ememiyor. O yüzden yavaş yavaş da yapmaya çalışıyoruz. Hani prat tez tez bulup annelerin önünde biraz da duruyoruz. Yoksa kuzularını emzir, emziremiyor. Diğer büyük olan kuzular tam anlamıyla annesi doyurmadığı için hemen başkasına saldırıyor. Genelde en önce küçük kuzuları veriyoruz annelerine, sonra büyük kuzuları. Bakın bir tane buldu getiriyor bir çiftimizi. Dün dedim ya dün eklime aşısı yapmıştık diye. Babam o yüzden kasıkların arasına bakıyor. Eklime aşısı derisini çizerek yapılıyor. Bakın. Şöyle. Şöyle şu çizikler eklime aşısının yaptığımız yerleri. Zor bir aşı. Dün iki saat kadar uğraştık buraya. Tek tek her birini iğnenin ucuyla çiziyoruz. Bakın o kuzumuz, o kuzunun annesi diğer ağılda. Onu ağla götürüyor şu an. Çünkü çok kalabalık oluyor demiştim ya. O yüzden iki ağla bölüyoruz emişme zamanında. Şu an mesela onun yanına gideceğiz sizinle. Bir de hem de bir biraz da kulağımızı dinlendirelim. Ab Vallahi başımız sesli. <laughs> Abdurrahman götürürken bir kenarda bir yerde ver de görünsün düzgünce şöyle. Hem de dur kızım, dur kızım. Annesi şu koyun. Dur. Şu zaten hemen karşılıyor. Dur mübarek, sizinki de gelecek Allah Allah. Ha K'ymiş bununki. <laughs> Y değilmiş. Ha ver Abdurrahman. Bakın şöyle. Dur mübarek. Heh. Oy oy oy. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Şunu da ver.
Ha orada.
Heh. Gördüğünüz bakın. Anası ne kadar büyük bir hevesle imriyor.
Yaklaşık bir yirmi kadar koyunu bu ağla koyduk. Rahat emzinsinler diye. Bunlar genelde küçük olanlar. Bir de şişekler. Şişekler niza ediyor. İlk başta kalabalıkta emzirmiyorlar. Ama sakin bir yer olduğu zaman kuzularını emziriyorlar. İşte idare ediyoruz bakalım. <laughs> Hayırlısında yaz gelseydi kuzularıyla beraber meraya çıkarıyoruz kuzu, ko-, koyunlarımızı. O zaman şey olmuyor, böyle ezilmiyorlar. Gün içerisinde gün boyu tamamen annelerin yanında oldukları için bir şekilde emiyorlar. Bir de otlayarak e, ihtiyacını da karşılıyorlar. Oy oy. Bir geviş getireydin kız. E, korkma korkma seni o işi. Bakın. Bu geviş getirmesi yavrularının yani iştahla emziriyor şu an. Annesinin yavrularına olan merhameti. Emzirirken geviş getirir, hıçkırır, <laughs> koklar sık sık, ayağıyla kendine doğru çekmeye çalışır. Ama sütü azmış herhalde, kuzular hemen depişmeye başladı. <laughs> Oy oy oy, mübarek. Bakın şunlar daha şimdi şu koyunlar daha sırasını bekliyor. Daha çok işimiz var. Yaklaşık yüz kırkın üzerinde koyunumuz bu yıl ikiz kuzladı. Bir hengame var. <laughs> Telaşlık. Allah izin verirse bir gün de oğlaklarımızın videosunu çekeceğiz. Şu bölmede de oğlaklarımız var. Keçilerin, keçilerle oğlaklar. Ama onu şimdi oraya la, hele ora biraz sonraya kalsın. Çünkü karışıklık olmasın. Bakın bu koyunların önünde kuzu yok gördüğünüz gibi. Onlara daha getireceğiz. Kaç koyunda? üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Oho da on beş, on altı tanesinin, on yedisinin daha kuzusu gelmiş. Ne gelmiş? üç koyun iki gelmiş. <laughs> He mi kız? Bu koyunumuz iki gün oldu. İkiz kuzladı. Şu yatanla şu, şu kuzu onunki. Şu kuzuyla şu yatan kuzu bu koyunun kuzusu. Diğerininki de yanında. Bunları vallahi elimizden geldiği kadar kuzumuzu zayi etmemeye çalışıyoruz. Kuzu, kuzu hayvancılıkta evin bereketi, ikramı. Kadife, Kadife üşüdün mü kız? Hele beş dakika bekle Kadife, idare et bize. <laughs> Ama hava çok güzel. Montsuz dolanıyoruz. O da üşümüyordur yani. Size daha sıra gelmedi mi kızlar? Babam kızacak şimdi. <laughs> Ha, hangisininkini götürüyorsun Abdurrahman? Ha, R harfi gidiyor. Hadi bakalım. Hadi Allah yardımcın olsun. Dur kapıyı açayım sana.
Diğer ağalımızın dördüncü koyununun kuzusu da gidiyor. Babama da görükmemeye çalışıyorum. <laughs> Babam kızacak. Bakın T'ler emziriyor. T'nin sapı siyah ama bunun T'nin. Bir sapı mavi, bir sapı siyah. E nasıl emiyor öyle mübarek, dur. Oy anası dur. Almayacağım elinde, dur korkma. Neyse ya. İkisi de memesini bulmuş, şimdi incitmeyeyim. Hemen de niza ediyorlar. Hemen de nazlılar. El, el değmeye gelmiyor ki. Şu da H harfi. Ama harfleri seçerken babam pek özenememiş. T ile H birbirine benziyor işte. İnsan aceleye geliyor. Rakam denedik. Rakam da olmadı. Demirden şey yapmıştık. Ha, rakam, harf, ra, harf, rakam böyle şey bastıracaktık. Bu sefer koyunda belli olmadı. Koyunlarımızda tüy olduğu için yine elle yazmaya karar verdik. Şu an Tugay yine götürüyor bir tane. Elimiz kuzusunu yine kaybetmiş. Hangi harf Tugay o? Omuzu mavili mi? He. Gel koyun. Bir, bir izdiham yaşanıyor. Koyunlar kuzusuna nasıl özlemişlerse sabaha kadar. He. Omuzu mavilimizin de kuzusunu verdik. Nerede kız? Bir poz ver kız. Oy oy. <laughs> Uzun bir video oldu ama takipçilerimize sonuna kadar izleyin. Bugün bir neşeli bir videoydu. Dur kızım. Bakın hep babaları da burada. Koç, koçumuz tüyünü yoldu. Çok can, canlandı maşallah bu ara. Bir öğün korunga kese yedikleri için bir öğünde süt yemi yiyor burası. Komple süt yemi. Bayağı bir iştahlanıyor koyunlarımız. Ne oldu? Hasta mı o? Aşı, aa, dün aşı yaptık demiştim ya. Aşı sanki biraz ağır geldi kuzulara. Dur bakayım. Dur bakayım. Niye niza, niye nazlandın sen he mi? Dur abisi dur. Buna, bu hasta, bu da emsin dur. Niye rahatsızladın sen? Aşı. Ha titriyor. Aşı buna ağır geldi. Şşş. Bu düzelir de. Şu an bakın iki tane buldu getiriyor Hakkı abimiz. Şöyle bir gösterelim bakın nasıl oluyor ama. Kuzularımızı bul.
Şu an bu bir tane mesela bulduklarının bir videosunu çekelim dedik ama pek de bulamadı, nazarım değdi. <laughs> Heh, bakın bir çiftimiz geliyor şu an. Kulakları kırmızılı. Amcamı da yorduk ama bugün neyse akşama biz yaparız. Bu sabah sabah buluşması anneleriyle. Diğer ağla gitti. Karıştı burası. Ney amca, kulağında kırmızı var onun. Dur koyun. Dur hele ana. Dur oy bıcırı bıcırı. Neyse o buldu. Şu an bir şeyimize bakın babam. İyiler orada. Niye bulamadınız ki?
Bunlar
Biri mi aradı?
o ortalığı katıyorlar.
Onları da veriyorsun ama onlar hepsini emiyor amca. Onları en son veriyorduk. Bunlar biraz aptal. Annesini emiyorlar, hemen kaçıp diğer koyunlara saldırıyorlar. <laughs> Kuyruklara bak. Bunlar böyle zayıf olduğuna bakmayın, sonra çok güzel oluyorlar. Mart, Mart şey, yayılıma çıksın, meraya çıksın. Şimdi böyleler ama şimdi ne yapsın? Enterotoksemi açtım da yaparken çekeceğiz Allah'ın izniyle. Bak yine bir çiftimiz gidiyor, yola çıktı. Arkası mavili. K harfi geliyor.
Kuzu sevmiyor kuzu. Mavi var mı daha? Neresi var?
Ya ya. Ha onu verdi.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İş yetişmeyecek. Bugünlük hele biraz bu kadar yeter. Biraz sonra yemek, yemek alacağız. Onun da videosunu çeker. Ee, bir iki diye onu da paylaşırız. Şimdi anneleriyle buluşturup tamamen anneleriyle buluşturup ee, Annelerinden sonra emdikten sonra geri seçeceğiz ve burada şu gördüğünüz yemliklere yemlerini koyacağız. O zaman bu, bu bölmeye tekrar alacağız kuzularımızı. O zaman da bir videosunu çeker. Bu videoyu paylaştıktan sonra onu da paylaşacağız. Ee, Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim takipte kaldığınız için. Videolarımızı izle, izlemeyi unutmayın. Takipte kalın. İdare etmeye çalışıyoruz. Güzel güzel videolar çekmeye çalışıyoruz ama iş güç çok yoğun bu ara. Yetiştiremiyoruz. Videolarımızı beğenip takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun tekrar. İyi günler dilerim.